Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere pişi yapacağım. Aslında çoğumuzun hazır ekmek hamurundan yaptığı tanıdık bir lezzet. O zaman pişimizin yapımına geçelim. Pişi için gerekli malzemeler: üç su bardağı un, bir tatlı kaşığı instant maya, bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Derin bir kap aldım. Şimdi unumu eleyerek kabımın içine döküyorum. Unumu eleyerek koydum. Şimdi içine mayamı koyuyorum. Instant maya olduğu için eritmeme gerek yok. Tuzumu koyuyorum. Şekerimi koyuyorum. Önce şöyle elimle bir kuru malzemeleri karıştırıyorum. Havalandırarak. Şimdi ılık suyumu azar azar ilave ediyorum. Hamur kıvamına gelinceye kadar. Şöyle önce birazcık döküyorum. Elimle şu şekilde kıvam alana kadar su ekliyorum. Suyu yavaş yavaş ekleyin. Kıvamını gördükçe. Hamurum kıvam almaya başladı. Şimdi hamurumu daha da yumuşatmak ve kolay yoğurmak için tezgahın üzerine alıyorum. Böyle elimle tezgahın üzerinde güzelce yoğuruyorum. Hamurum artık kıvam aldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi oda ısısında ağzı kapalı olarak yaklaşık kırk kırk beş dakika mayalanması için bekleteceğim. Hamurum mayalandı. İlk katı büyüklüğüne çıktı. Şimdi havasını şu şekilde elimle tekrar yeniden yoğurarak alıyorum. Şöyle yumurta büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Tabii büyüklüğü size bağlı. Elimi şu şekilde yağlıyorum. Daha kolay açabilmek için hamurumu. Çok kalın yapmayın. Çok kalın olursa içi zor pişer, hamur olur. Şu şekilde büyüklük güzel. Şöyle ortasına bir delik açın elinizle ki ortası daha kolay bir şekilde pişsin. Aynı şekilde hamurum bitene kadar ben hamurlarıma şekil vermeye devam ediyorum.
Tavaya bolca ayçiçek yağı koydum. Ocağımın altını yakıyorum. Pişi kızartırken yağın çok kızgın olması gerekiyor. Çok önemli. Pişilerin iyi pişmesi için ısıyı iyi ayarlamamız gerekiyor. Çok harlı ateşte pişerse dışı pişer, içi hamur kalır. Çok kısık ateşte pişerse çok yağ çeker ve lastik gibi olur. Orta ateşte pişireceğim ama şimdi yağın kızım, kızması için ocağımın altını tam olarak açtım. Yağın tam kızmasını bekliyorum. Yağım kızdı. Şimdi şekil verdiğim pişilerimi kızgın yağın içine bırakıyorum. Şekil verdikten sonra bir on dakika daha bekletirseniz, tepsi mayalanması dediğimiz şeyi yaptırırsanız hamurlarınız daha güzel olur. Şöyle ocağımın altını orta ateşe getiriyorum. Söylediğim gibi ısı çok önemli. Orta ateşte, ne kısık ne de çok harlı ateşte pişiriyorum hamurlarımı ki içi hamur kalmasın. Hamurlarımın diğer yüzünü çeviriyorum şimdi. Diğer yüzleri de pişene kadar bekliyorum. Kontrol ediyorum pişilerimi. Diğer yüzleri de kızarmış. Bir tabağın üzerine alıyorum. Aynı şekilde kalan hamurlarımı da pişireceğim. Kalan sıvı yağınızı bir kavanozun içinde saklayabilirsiniz. Ağzı kapalı bir kavanozun içinde. Diğer kızartmanızda da kullanabilirsiniz. Ziyan etmeyin çünkü bolca yağ kullandığımız için. Şimdi kalan pişi hamurlarımı da yağın içine bırakıyorum. Aynı şekilde yine kızartmaya devam ediyorum. Ve son pişilerim de oldu. Onları da şöyle servis tabağıma alıyorum. Ve pişilerim hazır. Bugün sizlere mayalı hamurdan puf puf bir pişi tarifi verdim. Kahvaltılarda çok güzel oluyor. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.